Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sistem, network ve siber güvenlik alanlarında içerik üretmeye kaldığım yerden devam ediyorum. Eğer bu alanlar ilginizi çekiyorsa kanala abone olabilirsiniz. Bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz çünkü işletim sistemleri sadece bilgisayarların nasıl çalıştığını anlamakla kalmaz. Yazılımdan güvenliğe, sistemden ağlara kadar her alanın temeli burada atılıyor arkadaşlar. Bu videoda öğrendikleriniz hem teoride hem pratikte size güçlü bir altyapı kazandıracak. İşletim sistemi servisleri ikiye ayrılır. Bunlar kullanıcı servisleri ve sistem servisleridir. Tüm bu servisler işletim sistemi tarafından sağlanır. Konuyu daha iyi anlamak adına öncelikle genel tabloyu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kullanıcı servisleri ve sistem servisleri alt başlıklara ayrılmaktadır. Kullanıcı servisleri Program Execution, User Interface, Input Output Operations, Communication, File System ve Error Detection olarak ayrılmaktadır. Sistem servisleri ise Resource Allocation, Accounting ve Security alt başlıklarına ayrılmaktadır. Şimdi birlikte alt başlıkları inceleyelim ve konuyu derinlemesine öğrenelim. İlk başta Program Execution nedir öğrenelim. Bir program ana bellekten yürütülür ve ikincil belleğe kaydedilir. Yani bir program çalışırken bilgisayarın RAM'inde bulunur, daha sonra kalıcı olarak hard diske kaydedilir. Her işlem veya her program CPU tarafından çalıştırılır. Program işlemci tarafından çalıştırılmadan önce programın ikincil bellekten ana belleğe yüklenmesi gerekir. İşte bu işlemi işletim sistemi yapar. Bir işletim sisteminin yapısını daha iyi anlayabilmek için şu diyagram genellikle çizilir. En alt katman donanım yani hardware, üstünde işletim sistemi operating system, daha yukarıda uygulamalar applications, en üstte kullanıcılar users.
Kullanıcılar uygulamaları kullanır. Uygulamalar donanım üzerinde işletim sistemi aracılığıyla çalıştırılır. İşletim sistemi olmadan bilgisayarlarla doğrudan iletişim kurabiliriz. Ancak her bir komutu tek tek vermek zorunda kalırız. Bu da kullanıcı için oldukça zor olurdu. İşte bu zorluğu ortadan kaldıran şey işletim sistemidir. Hatırlarsanız biraz önce gösterdiğim slaytı birinci derste görmüştük. Kısaca hatırlatmış oldum. Ama eğer unuttuysanız işletim sistemlerine giriş yaptığımız ilk dersimize göz atabilirsiniz. Hangi alan ile ilgileniyorsanız ilgilenin, sistem mühendisliği olsun, siber güvenlik olsun, bilgisayarın genel çalışma mantığını anlamak sizin gelecekteki konuları daha iyi anlamanıza yardımcı olur. Tüm programlar veya işlemler işletim sisteminin yardımıyla işlemci tarafından yürütülür. Şimdi User Interface nedir öğrenelim. Bilgisayar ile direkt olarak iletişim kurabilmek için komutlar kullanmamız gerekmektedir. User Interface bu durumu kolaylaştırmaktadır. User Interface, Command Line Interface ve Graphical User Interface olmak üzere ikiye ayrılır. Merak etmeyin, oldukça basit ve günlük hayattan bildiğimiz şeyler bunlar. Command Line Interface nedir? Kullanıcının işlemleri gerçekleştirebilmesi için komutları manuel olarak yazması gerekir. Graphical User Interface'de ise kullanıcı grafiksel öğeler, simgeler ve pencereler aracılığıyla bilgisayar ile iletişime girer. Görsellik daha fazladır. Bu sayede daha fazla kullanıcı dostu olur. Örneğin Windows işletim sistemini düşünün. Bir klasör oluşturmak istediğimizde sağ tıklayıp yeni bir klasör oluşturabiliyoruz. Tamamen kullanıcı dostu. Örneğin DOS işletim sistemi bir komut satırı üzerinde bir komut satırı arayüzüne, yani CLI'ye sahiptir. Bu tür sistemlerde bir dosya veya klasör oluşturmak için komutları manuel olarak yazmak gerekir. Ancak Windows ve macOS gibi işletim sistemleri Graphical User Interface kullanır. Bu sistemlerde klasör oluşturmak, dosyalar üzerinde işlemler yapmak veya sistem ayarlarını değiştirmek için sadece fare hareketleri ve görsel bileşenler yeterlidir. Graphical User Interface sayesinde kullanıcılar bilgisayarlarla çok daha kolay bir şekilde iletişim kurabilir.
Şimdi Input-Output Operations konusuna geçelim. Giriş, input ve çıkış yani output aygıtları vardır. Input cihazlarına örnek olarak mouse ve klavyeyi verebiliriz. Output cihazlarına ise monitör ve yazıcıyı örnek olarak verebiliriz. Kullanıcı bilgisayara giriş aygıtları aracılığıyla veri girer ve sistem çıkış aygıtları ile sonuçları kullanıcıya iletir. Her input-output aygıtı ona özel bir denetleyici, controller ile çalışır. Örneğin klavye kullanırken bir klavye denetleyicisi devreye girer. Tüm giriş çıkış aygıtları kendilerine özel denetleyicilerle yönetilir ve bu denetleyiciler genel olarak cihaz denetleyicileri yani device controllers olarak adlandırılır. İşletim sistemi bu cihaz denetleyicilerini yöneterek input-output işlemlerinin sorunsuz bir şekilde gerçekleşmesini sağlar. Bu da işletim sisteminin sunduğu önemli hizmetlerden birisidir. Geçelim sıradaki konumuza, communications yani iletişim. Bilgisayar sisteminde birçok işlem, proses aynı anda çalışır. Eğer bir işlem başka bir işlemle iletişim kurmak isterse bu iletişim aynı sistem içinde veya farklı sistemler arasında olabilir. Eğer iki farklı sistem arasındaki iletişimden bahsediyorsak bu bir ağ yani network üzerinden gerçekleşir. İşletim sistemi işlemler arasındaki bu iletişimi yönetir ve interprocess communication, işlemler arası iletişim hizmetini sağlar. Bu sayede sistem içindeki veya ağ üzerindeki işlemler arasında veri paylaşımı ve senkronizasyon sağlanır. İşlemler arası iletişim yani interprocess communication, farklı işlemler arasında iletişim kurmak gerekebilir. Bu iletişim aynı sistem içinde çalışan işlemler arasında olabilir. Farklı sistemler arasında ağ üzerinden gerçekleşebilir. Bu iletişim süreci işletim sistemi tarafından yönetilir ve işlemler arası veri alışverişi sağlanır.
Kullanıcı servislerinden dosya sistemine geçelim. Dosya sistemi verilerin dosyalar halinde saklanmasını, yönetilmesini ve işlenmesini sağlayan bir hizmettir. İşletim sistemi dosya yönetimi ile ilgili çeşitli işlemleri gerçekleştirmemizi sağlar. Bu hizmet kapsamında şunları yapabiliriz. Verileri dosyalara kaydetme, dosyalardan veri okuma, dosya arama, dosya silme, yeni dosya oluşturma. Dosyalar veri depolamak için kullanılır ve işletim sistemi sayesinde dosyalar üzerinde işlem yapabiliriz. İşletim sistemi olmasaydı dosyaları yönetmek, aramak veya onları düzenlemek oldukça zor olurdu. Kullanıcı servislerinde son konumuza geçelim. Error Detection, yani hata tespiti. Program çalışırken bazı hatalar meydana gelebilir. Bu hatalar program kaynaklı olabilir, donanım kaynaklı olabilir. İşletim sistemi oluşabilecek tüm bu hatalardan haberdar olmalı ve bu hataları kullanıcıya bildirmelidir. Bazı durumlarda işletim sistemi kendisi bu hataları tespit edip düzeltebilir. Yani debug edebilir. Böylece sistem daha kararlı ve hatasız çalışır. Örneğin giriş çıkış birimi hataları, örneğin klavye, disk ve benzeri, bellek, RAM hatası verilebilir. İşletim sistemi bu hataları fark ederek ya kendi çözer ya da kullanıcıya bildirerek kullanıcının gerekli aksiyonu almasını sağlar. Kullanıcı servislerini öğrendik. Şimdi ise sistem servislerini öğrenelim. İlk öğreneceğimiz konu Resource Allocation. Türkçe'ye kaynak tahsisi gibi çevirebiliriz. Eğer bir program ya da işlem çalıştırılıyorsa bu işlem birçok kaynağa ihtiyaç duyabilir. Benzer şekilde işletim sistemimiz aynı anda birden fazla işlemi çalıştırabilir ve farklı işlemlere birçok kaynak tahsis edilmelidir. Bazen de farklı işlemler aynı kaynağı isteyebilir. İşte bu gibi durumlarda her bir işleme kaynaklar çakışma olmadan tahsis edilir. Bu işlemi işletim sistemi gerçekleştirir. Örneğin elimizde farklı prosesler olabilir. İşlem 1 ve işlem 2.
Eğer her ikisi de aynı kaynağı kullanıyorsa çok fazla bekleme süresi olmadan bu kaynak işlem 1'e, ardından da işlem 2'ye tahsis edilir. Çünkü bu işlem 1 ya bu kaynağı kullanıyorsa işlem 2'nin bu kaynağın işlem 1 tarafından serbest bırakılmasını beklemesi gerekir. Eğer başka bir işlem, yani örneğin işlem 3 varsa o da aynı kaynağı aynı anda kullanmak istiyorsa bu sefer işlem 3'ün kaynağı önce işlem 1 sonra da işlem 2 tarafından serbest bırakılana kadar beklemesi gerekir. Bu nedenle minimum bekleme süresiyle kaynak tahsisi işletim sistemi tarafından sağlanır. Aynı şekilde farklı işlemler farklı kaynaklara da erişebilir. Bu sayede işletim sistemi tarafından kaynakların en verimli şekilde kullanımı, yani optimal kullanım sağlanmış olur. Accounting konusuna geçelim. Accounting, işletim sisteminin her kullanıcıya farklı hesaplar sağlaması anlamına gelir. Birden fazla kullanıcı farklı hesaplara sahip olabilir. Böylece her kullanıcı farklı işlemler yapabilir. Belirli bir kullanıcıya ait tüm işlem kayıtları, yani loglar, sistem yöneticisi tarafından tutulabilir. Bu da işletim sisteminin sunduğu hizmetlerden birisidir. Geçelim son konumuz olan security konusuna. Yetkisiz kişilerin dosya ve verilere erişmesi engellenir. Güvenlik amacıyla bazı güvenlik duvarları, firewall kullanılır. Bu güvenlik duvarları sayesinde veriler yetkisiz erişime karşı korunur. Kullanıcı hesaplarında çeşitli izinler bulunur. Bu izinlere göre kullanıcılar sadece yetkili oldukları verilere erişebilir. İzin olmadan hiç kimse veriye erişemez. Bu şekilde veri koruması ve güvenlik sağlanmış olur. Bu da işletim sisteminin sunduğu başka bir hizmettir. Videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İşletim sistemlerin temelleri hem yazılım geliştirmek hem de sistem, network ve siber güvenlik alanlarında ilerlemek isteyenler için gerçekten olmazsa olmaz konular arasında. Eğer bu videodan bir şeyler öğrendiyseniz ve içeriklerimin devamını görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda daha derin konulara birlikte gireceğiz. O yüzden takipte kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.